Günaydın. Yine düşecektim bundan. Dünden beri ne değişti? Hiçbir şey değişmedi. Ben hala bu manzaranın karşısında oturuyorum. Burada vakit geçiriyorum. Şimdi sabah kahvesini yaptım. Onu içeceğim. Sonrasında da buraya ben bir masa kuracağım. Arkada büyük masam var benim. Büyük dedim, piknik masası yani. O piknik masasını da kuracağım buraya. Şurada kahvaltı yapacağım. Yani birkaç tane resim çekmeye çalıştım. Ne kadar netleşti, ne kadar göründü size bilmiyorum. Ama çok güzel bir manzaram var. O dağların tepesindeki de kar. Bu soğuk başka türlü ne olacak? Açıklanamaz. Çok soğuk ama ya. Çok soğuk, çok. Webasto'yu sabaha kadar çalıştırdım. Yani yoksa var ya, dışarı bir ayaz, bir kötü, bir değişik. Ama rüzgarın sesi güzel. Bu aralarda vadi mi var ne? Bu böyle bir çok güzel bir uğultu var rüzgarda. Evet. Kahvaltıdan sonra görüşürüz arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Ben şimdi otobüsün tepesindeyim gene. 2 gündür yağmurdu, yaştı, tozlu, topraktı derken paneller kirlenmiş. Şu şekilde. Ben bu panelleri sileceğim şimdi. Zaten elektrik sıkıntısı çekip duruyoruz. Bari sileyim daha güzel olsun. Hem zaten telefon da çekiyor burada. İnternetim de var. Bir sıkıntı yok. Bu panellerin temizliğini yaptıktan sonra bakın bayağı pislenmiş ya. Bunların temizliğini yapıp ondan sonra tekrar videoyu açacağım. Görüşürüz. Benim bu çatıya çıkabilmem için bir merdiven şart ya. Herhalde bu ağacın altında durduğumuz için bu kadar kirlenmiş bu. Şimdi bakın pırıl pırıl oldu. Gördünüz mü? Böyle sarı sarı böyle bir şeyler var. Şu ağacın çiçeği mi dalı mı? Onlardan geliyordur büyük ihtimalle. Yağmur yağış derken Zaten tozmuş bu. Ben nemli bezle sileyim dedim. Olmadı. Kuru bezle şöyle savutturunca zaten gidiyor. Silince gidiyor. Gözüme de ışık geliyor. Ben ışığı mışığı ayarlayamıyorum bunda ya. Aha, kahveyi de döktük. İyi, çok güzel. Dur oğlum. Ah sana ışık işte. Işığı ayarlayacağım da kahveyi döktük. Neyse, duruyor çok. Evet. Ben biraz bu otobüsün tepesinde güneşleneceğim. Gözüme de ışık geliyor. Bu otobüsün tepesinde birazcık güneşleneceğim. Hazır telefonum burada güzel çekiyorken yorumlarınızı falan okuyacağım. Cevaplandırmaya çalışacağım. Şu karşı dağ manzarasına baksanıza. Sabah oturdum. 2 saat bunu izledim. Gün doğumlarını kaçırıyorum yalnız. Gün doğumu tam bu dağın oradan kalıyor da. Gün batımı oradan güzel oluyor. Ben belki bugün bu otobüsü yerine oynatabilirim. Bu ağacın altından çıkacağım ben ya. Az şöyle ileriye doğru gideyim. Zaten gelen giden oluyor. Bir şey de diyen yok. Zaten buraya yasak değil ki ya. Ben korkuyorum öyle de. Bakmayın siz. Otobüsü şöyle şu tarafa doğru ilerleteceğim. Biraz daha ileriye yani. Açığa alayım ki akşama kadar güneş vursun. Yoksa şu ağaç beni mahvetti ya. Dün ben buzdolabını kapattım. Zaten öyle kapatıyorum. Dün elektrik yetişmedi. Ben bilgisayarda açık unutmuşum. Orada film dönmüş durmuş dönmüş durmuş sabaha kadar. Sabah da elektriğim yoktu zaten. İşte saat 8 gibi burada benim karavanın üstüne doğru güneş geliyor. 8-8 çeyrek gibi. O dağın arkasından geliyor ya. İlk güneşi alamıyorum. Ondan dolayı saat 8-8.30 gibi panellere güneş gelmeye başladı. Ondan sonra benim elektriğim geldi. Telefonun şarjı bitmiş, kameranın şarjı bitmiş, powerbank'in şarjı bitmiş. Elektrikle imtihanımız ya. Neyse. <laughs> O da keyifli ya. Uğraşıyorum en azından, değil mi? Biraz böyle şey yapıyorsun. Tedirgin oluyorsun, bir şey yapıyorsun. Güzel ya, güzel telaşlar bunlar. Görüşürüz arkadaşlar.
Biraz sonra saçları bir tıraş edeceğim. Tıraştan sonra görüşürüz. Bu arada bir şey buldum ben orada aşağıda. Su. İçiliyor mu içilmiyor mu bilmiyorum. Bir tane çoban geçiyordu orada. Keçileri o tarafa doğru yönelince. Ulan dedim ne var orada? Gittim baktım sonra keçiler gidince, çoban moban gidince. Baktım oradan su akıyor. Göstereceğim size orayı da. Önce şu tıraş işini bir halledelim. Sakalları ne yapacağız bilmiyorum. Sakallar da kötü oldu. Neyse bir yolunu buluruz ya. Belki sakala hiç dokunmam. Görüşürüz. Merhaba. Saçı sakalı hallettim ben. Olduğu kadar artık. Sakallardan çok korkuyordum da. Korktuğum kadar olmadı zannedersem. Zaten dağın başındayız. Kim görecek ki bizi burada? Böyle kendimize bir ağaç gölgesi bulduk diye sevinmiştim. Hava birden kapandı. Oturuyorduk burada kendimize ne güzel. Neyse. Birazdan da açar, belli olmaz bu havaya. Çünkü bir güneş, bir bulut, bir şey var buralarda. Ben bu minibüsün yerini oynattım. Bir de midibüsmüş herhalde, öyle demişsiniz yorumun birinde. Otobüs işte ya. Karavan. Yerini oynattım ben. En azından gün batana kadar elektrik üretsin istiyorum. Oradaki ağaç beni çok engelliyordu. Öğleden sonra güneş gelmiyordu karavana. Bu yüzden de elektriksiz kaldım zaten. Biraz oynatınca en azından son ışığa kadar alır. Elektrik üretiriz. Gerçi ne kadar da alacaksa havada kapandı. Ama neyse. Bakacağız, göreceğiz, bakacağız artık. Bu arada ben kozalak falan bir şeyler toparladım orada gene. Akşam ateş yakacağım. Daha doğrusu akşam olmadan yakmayı düşünüyorum. Bu akşam buralarda dikkat çeker herhalde ya. Çok dikkat çekiyor. Ben zaten akşam küçük küçük ateşler yakıyorum da. Neyse ben o yaktığım ateşte bir şeyler yiyeceğim. Yemeğimi yiyeceğim. Ama bu akşam yakılan ateşin tadı yok işte. Başka bir şey de yok. O böyle ateş oynuyor böyle. Sadece tek ışık o. Çok güzel bir görüntü ya. Ben bayılıyorum ona. Bu su var demiştim ya. Su buldum demiştim ya. Hadi size onu göstereyim ben şimdi. Gelin.
Bu arada yerlerde çok güzel papatyalar falan var. Yemyeşil buralar bakın. Bayıldım buraya ya. Yavaş yavaş gidiyorum. Sarsılıyor diye kızıyorsunuz sonra da. Ne yapalım, elimizdeki şu andaki imkanlar bu. Hele bir gelsin benim o diğer kamera da siz o zaman görürsünüz bakalım. Sesti, görüntüydü. O ondan daha güzeldir. Bunlardan daha güzeldir. Şimdi ben gelip görmüştüm burayı zaten. Siz de görün. Yukarılardan bir yerlerden hortumla gelmiş bu su. Burada da bir birikinti yapmışlar. Şöyle bakın siz de. Şöyle birikinti yapmışlar. Bu şekilde de yukarıdan bir hortumla gelmiş. İnce bir hortumla gelmiş. Nereden geliyor bilmiyorum. Azıcık yukarılara gittim ama ben bulamadım. Çok da öteye de gitmedim. Artık nereden geliyor bilmiyorum. Temiz mi, temiz değil mi? Çobana soracaktım ben ya. İçiliyor mu bu diye de. Neyse bakarız artık. Şimdi karavanda güvenlik işlemi. Yorumlarda bir arkadaşımız şey demiş. Kapılara iki tane kanca takılırsa araya kilit falan bir şeyler diyor. Oraya kanca kaynatılması lazımmış herhalde. Ya ben oraya bir şey kaynatmak istemiyorum şu etapta da. Hani lazım olursa yaparım ben yine. Aşağı indiğim zaman sanayiden böyle iki ucu kancalı gerdirmeli merdirmeli böyle bir şeyler oluyormuş. Onlardan alacağım. Onlardan alıp takacağım. Şimdilik kemer kablo ikilisi bizi gayet güzel idare ediyor. Şu aşağılarda bir yere gidiyordu aslında. Bir de o aşağılara bakacağım ben. Şu tarafta bir düzlük var yine. Bir ara keçiler meçiler vardı orada. Keçiler otluyordu. Bu hava da açmayacak herhalde. Kapandı gitti yine. Neyse. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Görüşürüz. Arkadaşlar ben biraz önce o bahsettiğim çobanla konuştum. Durmuş amca. Hoş beş biraz o bu derken kurt kuş bir şeyler konu açıldı bir şekilde. Domuz falan var mı dedim buralarda. Bir şey olur mu dedim. Domuz var var da dedi. O da o bir şey dedi yapmaz. Canavar var dedi burada.
Kurt varmış. Buralarda dolaşıyormuş. Daha dedi 2 gün önce dedi bir ciğerini aldı bir tanesinin dedi bir şeyler dedi. Bayağı bir anlattı. Saldı bize korkuyu. Dün de ben ufacık bir ateş vardı. Onu yakmıştım. Onun başında oturdum. Dikkat çekmesin diye ufak ufak atıyordum kozalaklarımı. Bugün de aslında öyle yapacağım da. Biraz daha temkinli yapacağım. Ya buralarda bir de çalı çırpı bir şeyler, sesler mesler geliyordu. Dedim ki kurt değil de kuşmuş bir şeydir dedim. Hani aklıma gelmedi ki benim. Domuz diyoruz, bir şey diyoruz da. Dur bakalım. Dağın başında başımıza bir iş gelmeden, sıkıntı yaşamadan dur bakalım. Bugün de kalacağız mı burada? Ben akşam gene yakacağım o ateşi. De biraz daha gür yakacağım. Onun başında oturacağım ben akşam. Çok seviyorum o çünkü akşam ateşini. Elime de bir sopa mı alırım, bir şey mi alırım artık. Ondan duracağım. Oturacağım biraz. Ha, bu arada kanaldan yazan bir arkadaş vardı. Ben gördüm seni bilmem ne yaylasının orada filan demişti. O geldi yanımıza. Serdar adı. Biraz muhabbet ettik şu bu derken kendi de karavanı seviyormuş. Karavan yapıyormuş kendisine. El işçiliği var demek ki. Marangozmuş. İşte tesisatını falan kendisi çekiyormuş. Su tesisatı, elektrik tesisatı ben hallettim falan dedi. Bir tane J9 karavan almış. Daha doğrusu J9 minibüs almış. Onu yapıyor karavan. Bayağı bir muhabbet ettik kendisiyle. Ha, bu arada onunla bir resim mesim bir video bir şey çekmek isterdim. Unuttum. Kaldı. Kusura bakmasın. Bir resim de çekerdik ama ben numarasını aldım. Aşağıdaymış. Kumluca'daymış. Görüşürüz artık onunla da. Bana bu arada burada bir su kaynağı gösterdi. Çeşme gösterdi. Sağ olsun arabayla da gittik. Yakındaymış zaten. Yolunu falan baktım. Yolu da güzel. Oradaki o su benim her türlü işimi görür. Susuz kalmayız. Tabi buradan kaçmazsak susuz kalma gibi derdimiz yok. O su kaynağı, çeşme daha doğrusu benim işimi görür. Zaten temkinle kullanıyordum ben bu suyu. Bir hafta bana gider ya. Ne olacak? Gitmez, bir hafta gitmez. Nasıl gitsin? Neyse ya. En kötü 2-3 gün gitsin, 4 gün gitsin. Zaten 3. gündeyiz de. 2 gün daha gider herhalde. Gitmezse de çeşmemiz orada. Bakacağız artık. Ha, bu arada bu eli boş gelmemiş sağ olsun. Bana böyle bir dolu bir şey getirmiş. Çok teşekkür ediyorum kendisine. Bu bana çok fazla. Yine de teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Aşağıda yine tekrardan merkeze indiğim zaman sizinle de görüşürüz. Ben şöyle bir odun bulayım, sopa bulayım ben ya. Sopa bulayım ben. Yapacak bir şey yok. Neyse şimdilik bu kadar arkadaşlar. Görüşürüz, kendinize iyi bakın. Bugün o Durmuş amca beni bayağı bir tırsıttı açıkçası. Ben de ateşi biraz daha harladım. Dışarıda oturmaktan da vazgeçemiyorum. Artık bakacağız ya. Ateşe gelmiyormuş zaten. Öyle söyledi. Verdim altına kozalağı verdim kozalağı. Bir de şurada göremezsiniz de şimdi. Şöyle iki kovada kozalak toparladım oraya. Az böyle şey yaptıkça, azaldıkça ateş veriyor modunu, veriyor modunu. Burada oturmayı seviyorum ben çünkü. Burada oturmak çok güzel. Hafif bir rüzgar var da yine gökyüzü dün bahsettiğim gibi çok aydınlık. Yani ama videolarda görünmüyor işte nedense. Onun lensi mensi bir şey var demek özel. Böyle gece çekilmiş resimler falan görüyorum ben bazen. Çok güzel çıkıyor da ben buna bakıyorum kapkaranlık. Şimdi akşam ben orada biraz bir şeyler yedim de Durmuş amca geldi ondan sonra tekrardan. O mangal yaptıydım, beraber oturduk yedik onunla. Şimdi de bu ateşte birazdan ben gene sucuk çevireceğim. Şöyle. Şu rüzgar olmasa aslında var ya. Soğuk da yok burada ya şu anda. O ilk geldiğimiz bir iki gün içerisinde bayağı bir soğuk vardı da. Hatta dün, önceki gün dün ben mahvolduydum ya. Arabanın yerini oynattım dedim ya size. Arabanın yerini oynattım, şimdi fark etti bayağı bir. Yani ben akşama buzdolabında söndürmeden, kapatmadan daha doğrusu kapatmadan herhalde bu sabaha çıkartırız. Sabah biraz geç vuruyor güneş bu panelleri de yine olsun. En azından birkaç saat daha fazla elektrik ürettik. Gündüzden ben o panellerin üzerine de çıktım, yine sildim, iyice temizledim. Daha verimli olur.
Evet, ben şimdi burada biraz oturacağım. Ateşimin başında. Bir sucuk çevireceğim şurada şimdi şöyle. Oh mis. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.